Bardağı kadar un kullandım. Artırıp eksiltebilirsiniz ya da aynı şekilde çoğaltabilirsiniz. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı ılık süt kullandım. İçerisine 5 yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Siz ayçiçek ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce karıştıralım. Sadece malzemelerimiz bu kadar. Karıştırdıktan sonra elimi hafiften yağladım. Çünkü katılaştırmak için kesinlikle un kullanmıyorum. Yumuşak kıvamlı cıvık bir hamur elde ettim. Bu lavaşımızın yumuşak olması için çok önemli. Bezeler halinde getirdim. Yaklaşık 9-10 adet beze oldu. Mandalinadan biraz büyük bezeler yaptım ve üzerine un serpiştirerek bütün hamurlarımı ince kıvamlı olarak açtım ve bir bezin altında, havlunun altında beklettim. Hepsini aynı anda açtım. Tek tek açmakla uğraşmadım. Açtıktan sonra kızartması çok çabuk oluyor çünkü. O yüzden pratiklik